Yaşar gibi kanser hastaları çok daha uzun yaşayabiliyor.
Eskiden tanı ve tedavide yapamadığınız ancak artık teknoloji sayesinde mümkün olan neler var diye biraz yeni gelişmelerden haberdar edelim.
Evet, son 10 yılın önemli bir gelişmesi bu genetik ya da DNA, RNA ve protein ilişkili kanser araştırmalarının sonucu olarak moleküler imzalara yönelik tedaviler, ilaçların çıkması, hedefe yönelik tedaviler ve bunların giderek artması, çok etkin kullanımı, klinik alanda çok etkin kullanımı çok yüz güldürücü sonuçlar oluşturdu ve bizi bir adım öne taşıdı. Bu moleküler analizlerin de daha sık, daha uygun fiyatlarla ve yaygın olarak yapılabilmesi en azından ülkemiz için henüz oralara doğru gidiyoruz, evriliyoruz, yeni yeni uygulamalar kuruluyor. Bu da önemli bir tedavi başarısı sağladı.
Peki patoloji alanındaki önemli gelişmelerden de birazcık şimdi ve 10 yıl sonrasıyla birazcık kıyaslama yapabiliriz. Siz 10 yıl sonra kanser tanısında nerede olacağız ya da ne bileyim ne gibi gelişmelerin olacağını öngörüyorsunuz diyeyim.
Yani benim işte yıllar önce Amerika'da bana mentörlük yapan hocanın söylediği çok önemli bir söz vardı. O zaman böyle bir rüya gibi gelirdi. Ben hala onu hatırlarım hep. Biz ileride doktorun masasının üstünde bir küçük alet olacak, bir damla kanı içine koyacaksınız. Tanısı, tedavisi, her şeyi o makineden önünüze çıkacak.
Önünüze dökülecek ve o anda
İşte gelecek böyle bir yer gibi geliyor bana. Daha çok moleküler, daha çok genetik analizler hem tanı hem tedavi etkinliği için kaçınılmaz.
Kaçınılmaz. Peki Profesör Doktor Hüseyin Baloğlu hocama çok çok teşekkür etmek istiyorum. Hocam eklemek istedikleriniz varsa?
Çok teşekkür ederim. Size iyi yayınlar dilerim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Biz reklamlara gidiyoruz. Reklam.